Merhaba arkadaşlar. Bugün ne, ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Tek renk challenge yapıyoruz. Evet, dur Mustafa Miraç, sıra sıra başlayacağız. Kim balonunu önce patlatacakmış? Küçükten büyüğe mi başlayalım?
Evet, hayır büyükten.
Bence küçükten büyüğe başlayalım da onlar şey yapmasınlar Asmi. Evet, Mustafa'dan başlayalım.
Ben en sona bırakıyorum.
Hangisinden başlayacaksın?
Düdü.
Bundan mı başlayacağız? Tamam. Açalım o zaman bir. Hadi Mustafa Miraç. Tadına bak bakalım nasılmış. Al şöyle. Bakıyoruz tadına. Güzel mi? Beğendin mi? Beğendiyse şöyle yap bakalım. <laughs> Tamam. Asmin sırası yok, Amine Erva'da. Amine Erva tıp balonunu patlat bakalım. Havaya kaldır. Niye? Bir, iki, üç. <laughs> Tamam, hadi ver bana. İğneyi ver bana. Hadi bakalım hangisini açmak istiyorsun? Emin misin meyve suyunu? Heh, bence de onu aç. Sabahtan beri onu istiyorsun çünkü. Aç bir bakalım tadına. Bakalım ne çıkacakmış. Nasıl çıkacakmış. Güzel mi Mustafa Miraç? Sevdin mi? İyi bakalım. Sen de bak bakalım tadına.
Güzel.
Güzel mi?
Ama
Ne yapıyoruz? Beğendik. Asmin sıra sende. Al bakalım. Bu tarafı doğru patlat. Bir, iki, üç. Patlat. <laughs> Ver bana. Hangisinden başlayacaksın? Sen de içecekten mi başlayacaksın? Ondan mı başlayacaksın? Evet, hadi onu bakalım o zaman. Bakalım nasılmış. Mustafa Miraç nasıl?
sonra gene Mustafa mı olacak? Evet.
Evet. Hadi aç bakalım. Tadına bak bakalım nasılmış.
Anne'den sonra kimde?
Niye açamıyor musun? Dur bakalım nasılmış. Bakalım bakalım tatları nasılmış. Ye bakalım.
En
Sevdin mi? Tadına baktıklarımızı buraya indirelim. Sonra diğer ürüne geçeceğiz. Beğendin mi?
Bana indi.
Mustafa Miraç, o zaman bunu buraya alalım. Başka bir tane açalım.
Mama.
Hangisini, hangisini açacaksın?
Bunu yedim anne.
Bunu mu istiyorsun? Tamam, peki bundan başka hangisini yapacaksın? Tadına bakacaksın. Hadi başka bir tane daha seç Mustafa Miraç.
Ana,
Hangisini? Bundan, bundan, bunlardan hangisi? Ver bunu bana.
Anne.
Onu mu açacağız? Hadi onu açalım bakalım. Açayım mı, ben sana yardımcı olayım?
Anne ben bir de içeyim.
Biraz daha içebilirsin. İç, biraz daha iç. Sıra sana gelene kadar içebilirsin. Sıkıntı yok.
Ben onu yiyebilir miyim?
Aa, bakalım. Bir açayım mı ben sana? <laughs> O ne, o ne? Açayım mı?
Evet.
Tamam, bir dakika hemen yardımcı olup açalım. Bakalım tadını beğenecek mi?
Al bir tane bakalım.
Ah, badem.
Tadına bak bakalım.
Oh, ben dön kafayı.
Beğendin mi?
Kafayı.
Asmi, e, Amine Erva. Hadi onu bırak. Yemiyor musun? Tamam. Biraz bekle o zaman.
Ben ondan.
On sıra sıra ama bekle bir dakika.
Gelmedi. Sıfır puan.
Ama burada buradan buradan ye bir tadına bak buradan. Çikolata tarafından ye. <laughs> İşte tamam. Amine Erva hangisini açacaksın?
Hmm.
Hangisini Amine Erva? Tamam Haribo aç bakalım. Ben açayım mı sana? Ben açayım bir dakika. Amine Erva kendi rengini al. Beyazını alma, diğerini al. Götürüp içebilirsin Mustafa Miraç, sıkıntı yok, götür iç. Evet. Ver bana diğerini. Gerçi bunun tadını biliyoruz az çok da. Yani.
Evet.
Amine Erva da beğendi. Asmin onu indir hadi yeter. Başka bir tane açıyorsun.
İki.
İçebilirsin birazcık. Hadi iç bakalım. Asmin hangisi? Onu açacaksın. Aç bakalım. Bakalım bakalım. Hadi bakalım.
En fazla rengi değil.
Onun rengi aşkım.
Hı, hı.
Dur şimdi sen de açacaksın Mustafa Miraç. Bekliyoruz. Bekliyoruz durun. Evet. Tadına bak bakalım ablası. Bakalım nasılmış.
Onların benim derdi.
Bir dakika sen de açacaksın.
Benim derdi.
Güzel mi?
Biliyorum ama.
Hı, değil mi? Tamam. Mustafa Miraç hangisini açıyorsun? Gel bak eşyalarına bak bakalım hangisini açmak istiyorsun. Dur ben sana göstereyim mi? Şöyle göstereyim hangisini istiyorsun.
Bunu.
O, onu mu açacağız? Tamam.
Evet.
Tamam açalım.
Banana.
Ver bakalım onu bana. Açalım onu. Açalım. Bu neyin sevinci öyle ya? Hayırdır? Çok mutlu oldum bakıyorum ha Mustafa Miraç.
O ablam istiyor.
Mutlu oldun mu?
Bakayım ne ya?
Şöyle bir çikolata şeyi çıktı. Bu da ayrı bir kutusu galiba. Buradan oyuncak mı çıkacak? Ne çıkacakmış? Onu da merak ettim.
Anne bakayım da ben gittim.
Bir dakika. Aa, buradan da bakalım ne çıkmış. Aa, şöyle bir şey çıktı. Bir dakika şimdi göstereceğim hepsini. Şöyle bir takayım da öyle öyle size göstereyim. Bir dakika.
Güzel.
Evet arkadaşlar, böyle bir şey çıktı. Çok güzel Mustafa Miraç. Ben çok beğendim. Bak.
Mustafa.
Çok tatlı oldu. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mustafa Miraç oyuncağını bir daha göster istersen. Göster bakalım. Ters tutmuşsun ama aşkım, böyle böyle. Şöyle. Ama güzel bir şey çıktı. Sıra Amine Erva'da. Amine Erva ne seçiyorsun?
Bu.
Danino mu? Danino'yu zaten biliyoruz zaten.
Kaşıkla. Anne.
Aç o zaman.
Anne.
Tadına bak diyeceğim ama tadını biliyorsun zaten.
Danina
Sevdiğin için yapıyorsun zaten.
Bonan, bonan.
Tamam. Al Amine Erva tadına bak bakalım.
Tadını biliyor musun?
Yani yani Asmiye sıra sende, sen bir tane seç.
Hadi bakalım.
Güzel.
Hadi onu buraya indirelim o zaman dökülmeden. Ya da ye, hepsini yiyebilirsin. Aç onu aç.
Bunun tadını hiç bilmiyorum. Hiç yememişim. Annem.
Aç bakalım.
Anne.
Mustafa Miraç bir dakika, sen de şimdi seçeceğim. Bir dakika. Aç bakalım nasılmış. Bir tadına bak bakalım.
Dubai değil.
Dubai çikolatası değil zaten.
Anne buradaki ne?
Amine Erva döküyorsun hadi.
Herkesin bahsettiği şey Dubai.
Hadi çabuk ol. Hadi ye bakalım. O Dubai çikolatası değil bu arada. Karamel.
Anne üstüme döküldü. Döküldü.
Güzel bence. Tamam Mustafa Miraç'a geçiyoruz. Mustafa Miraç. Bunu mu seçiyorsun?
Evet.
Tamam ver açalım bir.
Kahve mi ne?
Kahve değil ya. Normal bisküvi gibi bir şey işte. Bilmiyorum şimdi bakacağız.
Ben kim? Ben yemek lütfen mi?
Açıyorum. Ye.
Çok çünkü.
Toz mu? Yok be, ne tozu?
Anne bir şey olmaz mı?
Toz değil değil.
Anne bir şey olmaz mı?
Toz değil hayır. Bir şey olmaz.
Ben bir daha tadabilirim.
Tamam.
Anne bunu yiyeyim.
Mustafa Miraç tadına bak bakalım, beğenecek misin?
Anne bunu alır mısın?
Güzel mi? Beğendin yani. Ne oldu?
Ya bunu.
<laughs> Neyse Mustafa Bey beğenmedi.
Anne ben bunu
Biraz midesini bulandırdı. Bir dakika anneciğim, sıra Amine Erva'da. O hüptürik mi açacaksın?
Hayır, tadını
Amine Erva bir Danone hüptürik diye gidiyor zaten. Açayım ben sana istersen. Ver bana. Hadi ye bakalım, tadına bak bakalım. Bakalım bakalım.
On defa yedim yani yirmi defa yemişim. Anne.
Evet. Bir dakika Mustafa Miraç. Nasıl Amine Erva? Beğendin mi? İyi bakalım. Ne? Hadi Asmin sıra sende. Hadi aç. Tamam bir aç bakalım, tadına bak bakalım nasılmış. Onu da yeni aldık zaten, ilk defa alıyoruz. Bir bak bakalım. Evet açtım bakalım.
Kokusu güzel ama tadı.
Bir bak bakalım, belki beğeneceksin.
Bu şey gibi. Hani bir tane şey var ya.
Neyi?
Onun adını bilmiyorum.
Bir şeye benzettin yani.
Hı hı.
Bu çöp hanım eller. Yani nasıl peki?
Adı bu.
Normal, çok fazla beğenmedin. Sen bunu mu açacaksın?
Anne bunu da beğenmedim.
Bir dakika alayım senden. Mustafa Miraç bunu seçti. Bir dakika. Şunu şöyle indirelim şuraya.
Fazla sevmedim bunu.
Tadını beğenmedin. Bakalım. Mustafa Miraç bunu seçmiş. Bakalım bir Mustafa Bey tadını beğenebilecek mi? Güzel mi acaba Mustafa? Bir dakika. Hadi al bakalım, tadına bak bakalım, bir tane al. Bir tane tek alıyorsun. Hadi al bakalım.
Hoppala.
Bir bak bakalım, ye bakalım. Ye.
Güzel değil mi? <laughs> Hadi ye o zaman. Hadi hepsini ye onun. Onun hepsini ye bakalım.
Sıra Amine'de.
Amine Erva sıra sende. Hangisini seçiyorsun?
Arabayı.
Arabayı mı açacaksın? Hadi aç bakalım içinde ne var.
Ben açamam.
Sen açamazsın. Ben açayım o zaman. Dur ablayı bekle. Abla bir açsın bakalım. Bu çikolata olduğu için parçasını indirdik zaten.
Anne bu ne?
Biliyoruz. Nedir bakayım?
Yapayım mı sana Amine? Ne?
Bakabilir miyim Amine Erva? Bakayım bir araba falan mı çıktı?
Yok ya, yok.
Araba gibi bir şey çıkmış.
Mustafa, anne Mustafa çalkalıyor.
Evet evet araba çıkmış. Araba çıkmış. Traktör çıkmış. Bunu bence hiç yapmayalım, sonra yapalım, tamam mı?
Yapalım.
Tamam dur yapayım hemen. Ve al sana traktör. Hadi Asmin sıra sende.
Anne bilmiyor mu?
Ben bunu
Tamam. Bakalım bir ne çıkıyor.
Anne bilmiyor mu?
Efendim?
Bilmiyor mu bu?
hemen açıldı.
Ne olmuyor mu?
Bilmiyor mu?
Bin, sence binebilir misin onunla Amine Erva?
Açıktır.
Evet. Nasıl?
Sen de bilmiyorum. Güzel.
Beğendin. Bence onu daha önce ben denedim. O güzel yani. Ben de onu beğenmiştim.
Anne.
Tamam şöyle bırakalım. Mustafa Miraç hangisini açıyorsun?
Bunlar.
Boynu sen seçmişsin zaten boynu. Aç o zaman. Kendin açmışsın zaten. Hadi aç.
Hayır.
Şöyle çek açılsın.
Anne Amine'ye bir tane bundan yiyeyim mi?
Alabilirsin. Sıkıntı değil. Alsın bir tane bir şey olmaz.
Mama mama.
Açacağım mama mama dur. Hı. Açtım.
Attım.
Açtım.
Oh.
<laughs> Sakin ol oğlum hadi ye. Şöyle poşetin içinde tadına bak, yere dökülmesin. Güzel mi? Beğendin. Tamam hadi otur bakalım. Beğendinse sıra Amine Erva'da. Amine Erva. Hangisini açacaksın? Hadi seç bakalım.
Ben olsaydım Amine'yi
Bu bildiğimiz bir şey aslında. Ablası yardımcı ol, aç bakalım. Baksın tadına.
Birisi bu
Sen de bir tane alıp yiyebilirsin. Tadına bakabilirsin.
Ha ben biliyorum.
Biliyorsun o yüzden istedin. Sen de tadına bakabilirsin.
O yüzden.
Sen de Amine Erva, Asmin. Evet sıra Asmin'de. O niye sonra hangisini açacağına karar ver.
Anne.
Niye beğenmedin mi? Sevmiştin ama. Niye? Tamam ver bana. Şöyle.
Önce.
<laughs> Tamam şimdi temizleriz, otur.
Anne ayakta kalıyor.
Hadi Asmin hangisine karar verdin? Tamam aç.
Ayakta kalıyor.
Bir bak tadına.
Ama
Efendim?
ayakta burnu.
He, evet.
Sana.
Bir dakika. Abla önce bir seçsin ondan sonra sana geleceğim. Şımarma. Hadi Asmin hangisini seçtin? Bak bakalım tadına. Güzel bence.
Hı hı.
Değil mi? Beğendim.
Anne ben yapalım.
Ben bunu bir
Sen hangisini açacaksın Mustafa Miraç?
Bundan.
Bundan mı? Tamam.
<laughs>
Asmin yardımcı ol, aç kendisine. Aç iki aç yap.
Ay bu biberleri nerede?
Onlara meyve suyu katacaktık ama olmadı, şey olmadı. Bak bakalım tadına. Bir bak bakalım tadına.
Merhaba.
Yavaş yavaş şımarma, tamam hadi. Nasılmış? Güzel. <laughs> Güzel, beğendin.
Ben
Beğendin mi? Tamam. Amine evet, sıra sende. Hadi aç bakalım. Süt burger. Ben açayım mı sana? Öyle açılmaz, ben açayım. Abla açsın, tamam hadi abla aç. Hadi aç bakalım.
Ama anne bana. Burgerları ben almıştım burger.
Hatırlamıyorum ki. Ona mı almıştık? Evet sanki almıştık.
Her zaman gelin dedim sana.
Bilmiyorum.
Al bakayım almış mı?
Mustafa'ya çok ürün almışız zaten.
Bir bakayım almış. Tamam.
Ve ben açayım.
Baba
Al Amine Erva. Bak bakalım tadına. Sen kendi kekini al.
yiyeyim.
Beğendin mi?
Bunu.
Biraz kardeşin de tatsın bir bakalım.
Sıra bende.
O da merak etmiş. Bir tatsın bakalım. Tat bakalım.
Anne sıra bende.
<laughs> Beğendin mi? Sıra Abet ablanda. Bak bakalım. Tamam, onu da aç. Onu da tadına hep beraber mi bakalım?
Ha, ben de acı.
Biliyorum az çok tadını da.
Ha, ben de bir tane yiyeyim.
Sen de bir tane tadına bakabilirsin, al.
Anne.
Sen de bakmak istiyor musun Mustafa Miraç?
Öyle. Bunu var.
Tadına bakmak istiyor musun? Yok.
Ana.
Neyse sen bak. O zaman videomuzun sonuna mı geliyoruz?
Yok.
Aa, Mustafa Miraç gene en başta açtığına döndü o zaman.
Süt.
Tamam o zaman. Hepsi çok güzeldi bence. Bazı kalanları da artık açmayacağız. Çünkü bazılarına eksik, bazılarına fazla oldu. Birkaç tane oldu, birkaç tane olmadı zaten. Tamam. Şu an videomuzun sonuna geliyoruz. Mustafa Miraç hadi onu bana ver. Ne oldu?
Ama. Aa.
Niye? Sabahtan beri içiyor zaten. Tamam. Dur. Hadi artık bitti. Hadi ne diyoruz? Abone olmayı
Kanalımıza
unutmuyoruz. Kanallarımıza abone ol- olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay Mustafa Miraç. Bay bay yap.
Bye.
Bay bay. Görüşürüz.